Hayırdır paşalar? He? Şşş. Ne oluyor? Ne oluyor? Şşş. Hayır, hayır. Açır. Tamam. Oğlum oradaki boş kovaları mı kıskanıyorsunuz dürzüler? He? Tamam.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, şimdi ineklere ne zaman başlayacağım diye soran arkadaşlarımız var. Köpeklerini götüreceğim diye diyen e, soran arkadaşlarımız var. Ee, a, şöyle başlayayım arkadaşlar. Ee, normalde biliyorsunuz e, dördüncü ayda falan ineklere başlanıyor. Hani bahar ayı girişinde. Ee, yaklaşık bir buçuk ay falan var. İki aya yakın var. Ee, köpeklerimi evet, köpeklerimi götüreceğim tabii ki arkadaşlar yanımda. Hatta birkaç köpek daha katabiliriz bunun içine. Belli değil. Ee, şimdi dördüncü ayda başlayacağım. Bir buçuk iki ay var ama kafamda farklı bir düşünce var arkadaşlar. Yine o garantilenir, gar, garantilenir nince <laughs> konuşamadım. Garanti edince o işi de e, onunla, ondan da bahsedeceğim. Onu da açıklayacağım size arkadaşlar. Şu anda tam belli değil. O yüzden e, bir şey demeyeceğim. Dediğim gibi köpeklerimiz gidecek. E, ineklere de dördüncü ayda başlayacağız nasip olursa arkadaşlar. Dördüncü ayın başında veya dördüncü ayın on beşi gibi e, havaların durumuna göre başlayacağız arkadaşlar. Şimdi aslanlarımıza ciğer kaynatıyorum. Ciğer yedireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ekmeklerimizi koyduk. Şimdi e, ciğerlerimizi üstüne atalım. E, suyu sonra vereceğim. Şöyle eşit paylaştıralım da. İki ona koyduk. Şöyle iki buna. Bir sana iki bana diyor ya. <laughs> Öyle. Şuna deminden bir tane gitti. Ona şöyle bir daha koyalım. Bu ekstrası. Ekstra derken hakkı. Şöyle yine bir. Neredesiniz? Ciğerler. Ciğerler. Şöyle biraz da suyundan katalım arkadaşlar. Çok fazla katmayacağım. Biraz kaynar. Test olması için. Sonra suyunu yine veririz. Hmm. Birer çömçe daha koyalım. Bunlar da ekmekleri ıslaması için. Tamamdır. O iyice bir soğuyunca iyice veririz. Cüp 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 içerler. Hatta buna yine ekmek basabiliriz. Evet. Az daha dursunlar, biraz daha soğusunlar arkadaşlar. Biraz sıcak. Evet, ciğer ekmekler geldi beyler. Ciğer ekmek, ciğer ekmek. Yalnız başta anlaşalım. Bir kovası on lira.
Ben çarşıya
Size on lira. <laughs> Şöyle biraz daha yakın koyacağım arkadaşlar.
Ben götürmem.
Birbirlerine iyice uyuşsunlar diye.
Ben de dedim ki şeyde şey çarşıya da beşini gelmiş. Benim şeyden gidip çektim.
Çok güzel arkadaşlar.
Eşeğine
Yan yana yemek yemeleri iyi olur. Birbirlerine iyice alışırlar.
İşte bunlar çıkartacak. Şunu çıkartacak. Evet, Hocaya dedim ki şey Erdoğan abi dedim. Şart kalmadı. Buna bir şeyler yaparsın. Ben de ben dedim çıkartacağım. Ben gidelim.
Az bir şey uzaklaştıralım.
Beşle
Aferin size. Birazdan da suyu gelecek oğlum. Tamam mı?
Evet, tükettiler bile arkadaşlar. Maşallah. Ha? Şöyle yan yana verdim ki birbirlerine şey yapmasınlar diye. Bir de aynı bahçeye, aynı yere bağladım ikisini de. Aferin size. Kuşlar. Hı. Yavuz dede. Yavuz dede. Şu kovaları artık alalım arkadaşlar. Hı. Aferin size. Aferin lan size dürzüler. Hı. Aynı bahçede birbirlerine iyice uyuşuyorlar arkadaşlar. Böyle e, zincirleri burun buruna gelecek şekilde. E, yani <clears throat> isteseler de kolay kolay tutamayacaklar birbirlerini ama e, o şeyde görmüyorum. E, güzel. Aynı de, dede, dede torun gibiler. E, çok da şeyler yani. <clears throat> Şimdi Yavuz dede bana hem pitonu da an, an, anımsatıyor arkadaşlar. Ee, en çok pitonu anımsatıyor. Ee, bir de kurt boğanı da anımsatıyor. Bu da efendi yani. Babuş. Aferin sana. Ama bacak macak acayip kalın arkadaşlar. Vallahi. Şimdi bo boyunu ölç diyen arkadaşımız vardı. Kediye bak nasıl bakıyor bak. Hançer bak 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 bak. <laughs> Kaçtı. Boyunu ölç diyen arkadaşlarımız var köpeklerinin diye. E, arkadaşlar ben zamanında da söyledim. Benim boyundan falan e, işim olmaz. E, yani öyle bir düşüncem yok yani. Boyu işte altmış olmuş, yetmiş olmuş, seksen olmuş, doksan olmuş, bir metre olmuş. Ben fazla boya bakmıyorum yani kısacası. Yani <clears throat> ortalama e, söylersem arkadaşlar e, Yavuz dede ne olur? E, yetmiş beş belki yetmiş sekiz o civarlarda olabilir. Belki daha yüksek olabilir. Öyle gö- göz şeyle söylüyorum. Hançer'de ee, ne olur? İşte yetmiş, yetmiş iki, belki yetmiş beş o civarda olabilir. Ee, tahmini. Hançer uyuyacak arkadaşlar. <laughs> Birazdan da sular soğusun. Sularını da getireyim. Onlar da için oğlum, tamam mı? Evet arkadaşlar. Böyle güzel bir yemek videosu oldu. Ciğer ekmek tadında. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abaş. Aferin benim oğluma.